Ya çok akıl kârı bir iniş tarzı değil, farkındayım. Hani şimdi belki de bazı teyzelerim, ablalarım beni kardeşi, evladı gibi sevenler, hani hep böyle programlarda diyorum ya, efendim duanızı eksik etmeyin, ekranda gördükçe bana dua edin diye. Şimdi belki diyeceksin ki anacığım sen de sen de dualarımıza güvenip çok böyle dağ bayır yuvarlanma diye. Van'ın e, Çatak ilçesinin Kanisipi Şelalesi'nden inerken hafif bir düşmem olmuştu ama bu sefer biraz daha sağlıklı bir şekilde inmeye çalışıyorum. Efendim Şambayat'ın biberi, hani Adıyaman'ın biberi çok meşhur deriz. Şambayat tabii bunun aslında merkezi Adıyaman'ın Şambayat ilçesi bilinmekte. Burada tabii ki değişik değişik biberler var. Sanırım ayrı ayrı tohumlar atılmış. Süs biberi, salçalık biber sanırım gibi böyle farklı ama mükemmel bir manzara bu mevsimde. Bir ablamız da burada biber toplamakta. Ablam kolay gelsin. Hoş bulduk. Böyle bir ablamla tanışalım. Bakalım biber işi çok yorucu, zahmetli bir iş oluyor mu? Bir tanışalım önce ablamla. Ablacığım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fatma Yiğit.
Fatma abla, bahçe sizin mi?
Bu annem gelin. Ben sadece biber toplamaya geldim.
Ha, sizin sayı, sizin kendi.
Evet bizim.
Peki biberin yetiştirilme aşaması diğer meyvelere göre farklı mıdır? Zor mudur? Daha mı kolaydır?
Hiç kolay bir şey yoktur. İşte mesela bir çocuğa nasıl bakıyorsan bibere de öyle bakıyorsun. Tohumunu ekiyorsun, dikiyorsun, kazıyorsun, topluyorsun, yetiştiriyorsun. Hepsi öyle.
Hepsi öyle. Peki bunlar tabii ki belli zamanlarda sulanılması gerekiyor, temizlenmesi gerekiyor etrafının. O aşamalarında da var mıydın abla sen?
Yo, ben onlarda yoktum be.
Sadece yemede, toplamada varsın.
<laughs> Sadece şimdi varım.
Vallahi o da güzel. Peki şimdi burada sanırım farklı farklı biberler var.
Ya tatlı biber var, acı biber var, süs biber var, turp var, nane var. Ne ararsan her şey var.
Ya benim dikkatimi çeken bir de marul bahçeleri de çok buralarda.
Marul bahçesi, ne istersen her şey var meyvede, sebzede her şey var.
Efendim tabii ki program içerisinde belki bununla çok karşılaşacağız, dile getireceğiz. Şambayat yol güzergahında ben Şambayat'ın böyle yeşilliklerle donanmış bir belde olduğunu bilmiyordum. Ve Adıyaman'ın biberinin meşhur olduğunu bilirdim ama bunun ana vatanının Şambayat olduğunu bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Abla bunlar yemeklik mi, salçalık mı, nedir bu biberler?
Şimdi yeşilleri yemeklik, kırmızılar salça, işte turşu yapıyorlar, ne dolaba katıyorlar, ne yaparsan.
Sen topladın, ne yapacaksın abla?
Şimdi bunları ben çalıştığım yere götüreceğim pişirmek için, mesela sabah kahvaltıda yemek için.
Bunları yemeklik. Vallahi görüyor musunuz?
Evet.
Harika. Şimdi ekranda özellikle gurbetteki Adıyamanlılar e, acı biber, sanırım bunların duruşu acı.
Hayır, bunlar tatlı biber.
Öyle mi abla?
Evet, bunlar hepsi tatlı biber.
Peki bir acı biberle tatlı biberi Gördüğünüz zaman tanır mısınız?
Tanırız ya şimdi mesela o, tabii ya Bursa biberi mi? Şimdi bu çeşit acı da var ama bu tatlı. Şimdi bunlar tatlı, bunlar da tatlı. Acısı da var.
Şimdi geçenlerde bir arkadaşımdan duymuştum. Demişti ki biberin bu kısmı düzse o biber acıdır diye. Doğru mu?
Ben onu bilmiyorum.
E nasıl anlıyorsun peki?
Öyle. Sadece mesela şeklinde anlıyoruz ha.
Şeklinde.
Evet.
Bunun şekli tatlı mı abla şimdi?
Aa, bunu bilmiyorum. Bak bu tatlı. Bu da tatlı. Aa.
Şekli abla öğret, hemen poşete atma dur, öğret bize.
Ya şimdi bu, bunlar tatlı ama bunu da bilmiyorum bak. Bak bunu bilmiyorum.
Neden peki bunda neden tereddütte kaldın?
Bu ince uzun. Bak bunlar etli olduğu için tatlı biber.
Hmm.
Ben gidebilirim değil mi artık?
Nereye?
Çünkü ben işe gidiyorum.
Bir saniye, bizimki de iş abla, dur.
Geç kaldım.
Kurban olayım, olur mu Fatma abla? Sen Şambayatlısın.
Evet.
Şambayat nasıl bir yer?
Güzel bir yer. Her şey var. Ne istersen o var. Eriğinde tut, kayısında tut. Her şey var.